Arkadaşlar selamünaleyküm, hoş geldiniz. Bugün Türkiye son zamanlarda niye bu kadar öfkeli?
Niye?
Türkiye değil, dünyada biz kendi lokasyonumuz hakkında konuşacağız.
Evet abi, niye gerginiz? Niye gergin? Yani gerçekten ben bunu hissediyorum. Yani kimin yanına gitsem bir gerginlik havası var. Bir memnuniyetsizlik, bir mutsuzluk. Yani mutlu değiliz, iyi değiliz ve bu insanların ruh haline sirayet ediyor. Neden?
Yani bunun mesela evet, yani ya da şöyle diyebiliriz.
Bu bir cevap videosu da olmayacak bu arada da herkes kendine bir çözüm.
Biz kendi dünyamızda bu gerginliği nasıl azaltabiliyoruz? Yani biz daha nasıl sakin kalabiliriz? Özde bir çözüm ne? Yani bir çözüm arayışı olması lazım. Yani bunun birçok kalem sorunu var. Tabii ki de tek bir problem değil. Öfke nedir? Öfke bir duygu, değil mi? Bu duyguyu aktifleştiren, pasifleştiren bazı şeyler var. Hiçbir zaman bir insan öfkesiz olamaz. Ama burada bugün şartlarda bu kadar fazla bunun seyretmesinin birçok üst başlığı var. Yani bence bunların üst şeyde topladığımızda sosyal medyanın çok büyük etkisi var. Sosyal medyadaki öfke patlamalarının zihnen normalleştirilmesi, işte ekonomik buhran, işte sosyolojik çöküş, ahlaki anlamda vesaire vesaire. Bunun mesela her gün bunun bir karşılığını haber bültenini 5-10 dakika izlemeniz veya her gün sosyal medyada biri birini öldürdü, trafikte şununla tartıştı, o onu öldürdü, bu bunu vurdu, o onu satırla kovaladı. Bu çok garip.
Bunu bilmemiz lazım mı abi? Yani mesela bu haberleri, şimdi şöyle bir şey var.
Neyi?
İzleyen biri. Sen desen ki izleme. Adam desek ya ben kardeşim bunları izliyorum ki bilgileniyorum. Yani haberim oluyor veya kendimi ona göre koruyorum. Anladın mı? Ve dışarıda baksa neler de oluyor. Biz de kendimizi ona göre koruyalım dese. Sen buna ne cevap verirsin?
Ya mesela kendi amel edemediğim bir şeyi ben önermem ama %100 zararlı. Bunun bu anlamda hiçbir yararı yok. Bu her türlü ahlaksızlığın, işte Müge Anlı vesaire türevleriyle birlikte haber bültenleri de her türlü ahlaksızlığın bilinçaltımızda normalleşmesine sebep oluyor. Bu bir hakikat. Yani senin bilinçaltın trafikte veya herhangi bir ailevi veya meslekle alakalı, yani insanlarla sosyalleştiğin ortamda başka bir insanın ona şiddetle uyguladığı bir tepkiyi izlediğinde sen o pozisyonda olduğunda bilinçaltın seni şiddete yönlendirecek. Dediğim gibi senin bunları bu kadar takip etmen bilinçaltı olarak senin de aynı şekilde bunu işte ayna nöron diyor geçiyor, onu kopyalamana, o tepkiyi vermene sebep olacak. Burada şunları düşünmemiz lazım. Hakikatta bizim işte doğru referansımız bu duygunun kontrol alanı, duygudaki zarar yarar dengesini biraz bunu tefekkür ettiğimizde veya biz bu tarz durumlarda karşılaştığımızda nasıl sakin kalabiliriz biraz daha hani irdeleyeceğiz. Yoksa bunun Bediüzzaman'ın da bir söylemi var. Bir saniyelik öfke, bir saniye bazen yüz binler saat ceza çektiriyor insana yani. Allah muhafaza. Ve bugün bunun karşılığını çokça görüyoruz artık. Yani sosyal medyada her gün her gün yığınla insanların bununla bir cedelleştiğini görüyoruz. Bunun çözümü ne olabilir biraz irdeleyeceğiz.
Ya çözüm üst başlıklarda, hani şimdi üst başlıklardan biri ekonomi. Yani gerçekten insanların ekonomisi, alım gücünün zayıf olması, bu kesinlikle büyük bir etken. Ondan sonra Bununla birlikte gelen gelecek endişesi, gençlerin bir türlü önünü görememesi ve bunca emek sarf edip hala elde etmek istedikleri şeyleri alamaması gibi şeyler de, bunlar da alt başlık olarak ekonominin altına girebilir. Ondan sonra başka başka şeyler de var tabii. Bu noktada hani senin dediğin gibi şu an bir ton yaşanan kötü olayın yükünün altında kalması da onu etkiliyor. Yani şimdi ben diyelim ki şu an oturmuşuz, burada muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Bir anda bir haber geldi. Diyelim ki bir kadın cinayeti. Bu bizi çok yaralar, anladın mı? Ve bir de eğer dramatik bir olaysa, işte mesela böyle de bir dramatik olayla karşılaşınca ne oluyor? Bir anda o durumun, mutluluk durumun çöküyor. Niye? Çünkü böyle bir olay karşısında hiçbir insan mutlu olamaz. Hiçbir insan böyle anlık bir şekilde tepki verip ondan sonra hayatın olmamış gibi devam edemez. O olayın etkisinde kalıyor, tamam. Şimdi buradan nasıl mutlu oluruz? Hani nasıl bu olaydan çıkarız meselesine gelecek olursak bence Franklin'in yöntemini de böyle görüyorum. Abi insan nerede olursa olsun mutlu olacağı şeylere sahiptir. Bunu diyen adam da Nazi kamplarında kalmış bir adam. İnsan nerede olursa olsun, bakın hangi hal üzere olursa olsun Allah ona mutlu olabileceği bir hal, bir nimet vermiştir. Yeter ki bu nimetin farkına varıp ona göre yaşasın. Şimdi ben bunu deyince adam diyor ki ya sen nasıl dersin bunu? Ekonomi zaten almış başını gidiyor. Yani adam benim olduğum durumda kendimi mutlu etme çabama karşı koyuyor. Diyor ki yok kardeşim sen mutlu olamazsın diyor. Ya ben burada bir güzelleme yapmıyorum ki, yani bir durumu güzelleştirmiyorum. Ben olduğum durumda kendimi mutlu bir noktaya getirmeye çalışıyorum. Bu bir çaba içerisinde de olmuyorum yani. Kendimi mutlu etmeye çalışıyorum değil. Abi şu anki durumum neyse ben onu yaşıyorum deyip
Yani bu bir kendini kandırma değil. Şimdi
yani ben öyle yaşıyorum yani.
hakikatte şu var, bir hayatı anlamlandırma biçimimiz var.
Hı hı.
Yani burada Viktor Frankl'la bütün onun üzerine inşa ediyor zaten bir anlam. Anlam olmadıktan sonra sen tepkisel olarak yaşamaya başlıyorsun artık. Yani bakıyorsun ki menfaat üzerine bir kar zarardan bir tepki oluşmaya başlıyor. En basitinden ben bunu çok çok görüyorum. Mesela ben biraz daha işin melekut boyutuna değineceğim de sen belki daha üst zahiri şeyleri izah edersin. Ama bu duyguyu öfkelendiren şey mesela üstten konuşursun. Ya kardeşim şimdi biz İslami ilimlerle iman hakikatleri üzerine okumalar yapıyoruz. Yani ben birileriyle bir mesele konuştuğumda siyasi olsun, toplumsal ahlaki problemler olsun diyorum ki bu bir iman zafiyeti. Neden? Çünkü iman insanı insan ediyor veya insanlık mahiyetinden düşürüyor. Yaratıcının böyle bir sünnetullahı var. Hakeza Peygamber Aleyhisselam'a bir gün bir insan gelip diyor ki ya Resulallah bana bir nasihat da buyur. Efendimiz bakıyor diyor ki öfkelenme. Tekrar diyor ya Resulallah bir nasihatta daha bulun. 3 kere öfkelenme diyor. Şimdi bu kolay bir şey midir? Değildir. Bunu biraz imani perspektifi kazanmamız gerekiyor. Bu duyguyu dengelemek amaçlı. Yani işte Üstad Bediüzzaman da işte Allah insana üç kuvve vermiş külli anlamda. Daha parçalarsan daha fazla artar da işte öfke, şehvet, akıl. Bunların ifrat, tefrit ve vasatları var. İfrat, tefritte işte veya ifratta hiçbir şeyden korkmama veya her şeyden korkma. Burada Hiçbir şeyden korkmayınca trafikte sadece bir insan senin önüne geçti diye çıkıp sopayla onu dövmeye çalışıyorsun. Ve Allah muhafaza öldürüyorsun. Veya iş yerinde bir arkadaşın sana bu anlamda adaletsizlik yaptığında bu tarz bir şiddet eğilimi gösteriyorsun. Ama burada bizim vermemiz gereken tepkinin boyutu ölçüsü ne olması lazım? Tabii ki de ana başlıkta net hakikat referans olarak söylüyorum. Peygamber üstü mesela. Burada sünnet-i seniye ittiba. Bunları okumak, zihne bu verileri sokmak. Yani biz video izlediğimizde, Twitter'dan haber takip ettiğimizde, işte televizyonda haberlere baktığımızda veri girişi oluyor beynimize. Bu veriler, şeyin başında da söyledim, konuşmamızın başında söyledim. Bizim hayattaki tepkilerimizin ne olacağını yönlendiriyor yani. Hani sen o şiddet verilerini zihninde normal izlediğinde bunun uygulayıcısı ve kopyalayıcı oluyorsun. Yani ama sen bunu sünnette okuduğunda, sahabenin bundaki örnekliğini gördüğünde diyorsun ki benim bu tarz bir durum vermem lazım. Yani en büyük pehlivan öfkelendiğinde, değil mi? Nefsini kündeye getirendir. Bu çok zor bir şeydir. Bizde nedir ama öfkelendiğinde onu dövdüğümüzde biz zannediyoruz ki bir erkeklik gösterisi veya bir üstünlük. Bunun birçok psikolojide de, yani bugün modern psikolojide de bunun karşılıkları var. Yani bir narsizm, bir kibir. Bunlar nereden nevşunama buluyor? İnsanın nefsini ilahlaştırması. Nefsi o kadar güçleniyor ki bunun karşılıklarına salih amel eksikliği, işte günahların çok fazla artması. Böyle böyle olduğunda herkes bir nevi firavunlaşmış, ruhlar firavunlaşmış. Kimse kimseyi eleştiremez. Yani sen benim önüme geçemezsin arabayla. Niye? Ben bunu kabullenmem. Ben firavunum. O da o firavunluğu saklıyor. Görüyorum adam arabanın işte sol tarafında sağ, koltuğun yanına ne bileyim biri silah koymuş, biri beyzbol sopası koymuş. Yani biri savaşa gider gibiler. Yani bu adamların dünyasında bunlar çok önemli. Ama hakikat canibinden baktığımızda sen ne yapıyorsun bu dünyada? Bulunma amacın ne? Yani kimi referans edinmen lazım? Yani bunları oturtturmazsak hayat Allah muhafaza ya birilerini öldürürüz ya biz bu anlamda zarar görürüz. Ve şu da oluyor, bir eziklik psikolojisi gibi de oluyor. Yani sen başta dedin ya, bir şekilde bu hayatta Allah pozisyon olarak bizi huzurlu olabileceğimiz anlar yaratıyor. Ama şunu da kabullenmemiz lazım. Dünya müminin Allah-u alem zindanı.
Zindanıdır.
Yani burada bu mutluluğu da aramamak lazım. Yani Heidegger'in bir sözü var. Biz en büyük yanlışı burada mutlak mutlu olacağız inancıyla ön kabulle giriyoruz hayata. Hayır, böyle bir şey yok. Yani ekonomimiz kötü olabilir, sağlığımız kötü olabilir ama burada zaten uzun süre durmayacağız. Bu anlamlandırmalar, yani imanın işe yaradığı pozisyon budur. Yani ölümü anlamlandırma, hastalığı anlamlandırma, sağlığı anlamlandırma, ekonomiyi iyi veya kötü anlamlandırma. Fakir edebiyatı veya polyancılıktan bahsetmiyorum. Ama bunun sana tepkisinde haram olan bir şeyle veya bir insanın hayatına, sağlığına zarar verecek bir şey yaptığında bunun dünyada ve ahirette çok büyük mesuliyetleri olacak. Burada sakin kalmak dediğim gibi peygamberi bir örnek pozisyonu oluşturmakla olabiliyor. Ya bunu sağlayabilmek de sende bu duyguların seni ele geçirmesine karşı çıkacaksın. Yani Jean-Jacques Rousseau'nun bir ifadesi var. Hakiki özgürlük yapmak istemediklerini yapmamak. Yani biz şey zannediyoruz. Ben onu dövdüğümde, ben ona şiddeti gösterdiğimde ben ondan özgürlüğümü, çünkü o benim hakkımı aldı ya, ben hakkımı onu ele alacağım. Aslında yok, sen de bu anlamda ona o şiddeti göstererek nefsani anlamda kendine kölelik yapmış oluyorsun. Ama burada şöyle bir parantez de var, yan parantezde. Müslüman her daim zulme uğrasa da, adaletsizliğe uğrasa da işte oradan kaçıp gidecek. Bundan bahsetmiyoruz. Ama bugün insanlar o kadar boş beleş, saçma sapan şeylere öfke duyuyorlar ki hakikatte kimsenin gerçekten öfke duyması gereken şeylere bir kalacak öfkesi kalmadı.
Tepki gösteremiyorlar yani. Adam babası bir şey söylüyor, bağırış çağırış, iş yerinde bağırış çağırış falan. Hakikatte bir insan neye öfkelenmesi lazım hakikatte ya da veya içeri giren bir Müslüman neye öfkelenmesi lazım? Kur'an-ı Kerim ve sünnet bunları bize ifade etmiş. Bu duygunun doğru kullanımı, işte akılın doğru kullanımı, şehvetin doğru kullanımı. Ama sen bunu kontrolsüz harcandığında görüyorsun. İşte bir yangın çıkıyor, herkes resim paylaşıyor, arkasında bir duygusal işte bir müzik var. Na, na, na. Adam onunla vicdanını rahatlatıyor. Duygusal bir sömürü. Hakeza bir şiddet olayı oluyor. O onu paylaşıyor. Kadın şiddeti falan filan. Ya kardeşim bunlar sömürü getiriyor. Senin buna temel bir çözüm bulman lazım. Bu duygularını temel anlamda kontrol etmen lazım. Bu sefer doğru kullanımları da yitiriyoruz. Bu başlı başına bir kaybedim oluyor yani.
Şimdi Birkan abi, Türkiye genelinde hani bu gerginliği konuşuyoruz ya. Burada en büyük şeyi sen bu haberler, haber akışının, ondan sosyal medyanın etkisi, işte ben de ekonominin bunda çok büyük bir etken rol oynadığını söylüyorum. Şimdi sen dedin ki işte insan mutlu olması gereken, gerçi ben onu söyledim, mutlu olması gereken şeylere sahip aslında. Tek çabamız burada gerçek mutluluğu yakalama niyetinde olmamızdan kaynaklanıyor. Ama bu zaten şöyle bir durum doğurmuyor mu? Ya ben zaten geçici dünyadayım ve ben burada nasıl mutlu olacağım?
Şimdi bütün mevzu bu. Dünya bu kadar ciddi alınabilecek bir yer değil. Yani bu kadar öfke duymayın bu tarz şeylere. Bu kadar ciddiye almayın hayatı. Yani hayatta şimdi Said Nursi'nin bir çıkarım var. Asıl musibet. Mesela musibet ne demektir? Yani biz düşünüyoruz işte afet vesaire falan filan. O bir cümleyle bitiriyor. Diyor ki dine gelen musibettir.
Dine gelen.
Yani senin hayatında dinine pozisyonel bir saldırı varsa, dinine, din kavramı algısı bir konuşulur ama öfkelen. Öfkelen o zaman. Yani şiddetse şiddet, farklı bir şeyse farklı bir şey. Ama bunlara tahallük etmeyen mevzularda bu kadar ciddiye alıp hayatı, yani böyle bütün duygularımızı, enerjimizi harcayarak saçma sapan bir rollenmeye giriyoruz yani. Bu bir kayıp. O yüzden bence temel problemlerden biri hayatı olduğundan daha fazla ciddiye almak. Çünkü asıl hayat inancımıza göre ahiret hayatıysa bu duyguların da orada burada kullanımı oraya aktarılacak yani. Oraya zarar vermeyecek şekilde bunu kullanmamız lazım. Yani bu çok değerli. Yani hakikatte öfkeyi kullanacağın alan senin ahiret hayatına zarar vermiyor olması lazım.
Ben kendimce şöyle düşünüyorum ki böyle de olduğuna itikadım var. Abi bir insanın Allah'ı bilmeden bu dünyada gerçek mutluluğa ulaşabilmesi mümkün değil. Bunun da şöyle bir delili var benim kendi içimde. Ya şu geçici dünyada ne kadar fazla mal mülk elde edersem, ne kadar mutluluğumu tetikleyecek şey elde edersem bir o kadar çok daha mutsuzlaşıyorum. Çünkü diyelim ki mal elde ediyorum. Bu stoacıların da felsefesinde var ya. Yani ne kadar çok şey elde edersen o kadar çok şey kaybedeceksin. Doğru değil mi? Bu gerçekten büyük bir mutsuzluk getirir. Ben ancak Allah'la birlikte insanın hakiki mutluluğu yakalayabileceğini ve Allahsız bir insanın mutlu olamayacağını düşünüyorum. Şimdi adam çıkıp diyebilir ki ben ateistim, ben mutluyum. Ben onun dibine kadar ateizm düşüncesiyle olaylara baktığını düşünmüyorum. Eğer öyle bakarsa dayanılmaz bir haldedir. Şimdi ortada da bir vaziyet var ya, bir gaflet hali. Allahsız, Allah'a inanıyor ama Allahsız bir şekilde olayları değerlendirmek. Ya bu Türkiye'mize özel bir hası durumu da var bu noktada. Evet, herkesin bir Allah inancı var ama Olayları Allah'a bağladığımız zaman bir kargaşa yükseliyor hemen. Tepkiler yükseliyor. İşte mesela depremi yaratan kim? Allah, değil mi? Ama burada fay hattı, kardeşim, bilim, cart, curt filan hemen nasıl saldırılar var. Ama burayı nereye bağlıyorlar? Ya kardeşim ben Allah'a inanıyorum. Orayı geçemem ama fay hattı da var. Yani ben şuna inanıyorum. Abi Allah varsa, her şey onun iradesiyle gerçekleşiyorsa bu çok güzel bir şey değil mi ya? Bak vallahi ben bunu ateistlere reddediyordum.
Ama senin bu sükunete veya bu inanca gelmen kolay olmadı. Yani bu mesela bu
Okey ama bu şey mesela bu buraya vardıysam uzun yıllar buraya sonra bu düşünceye vardıysam hani bu herkesin de uzun yıllar sonra buraya varacağı anlamına gelmez de ama bu hakikatin doğru olduğunu göstermez mi? Yani ben kendimce öyle düşünüyorum. Abi Allah'a inanıyorsan ve Allah varsa bence çok güzel bir şey. Ve ben bu yüzden ateistlerin Müslümanlara düşman olmasını da anlamlandıramıyorum. Adam niye düşman oluyor abi? Ya sen Allah yok diyorsun, ben Allah var diyorum. Delilimi ortaya koyuyorum. Adam benimle inatlaşıyor. Niye inatlaşıyorsun ki? Ahiret var olsa niye inatlaşıyorsun? Niye mesela bir düşmanca bir havaya bürünüyorsun değil mi?
Evet.
Ya bu psikolojik gerilimde bunları da yaşıyoruz. Ya halbuki Allah'ın varlığı senin çok işine gelecek. Mesela ahiret varsa çok güzel bir şey.
Evet.
Yani ölümden sonra hayat var abi. Düşünsene sonsuz yokluk. Hiçbir daha yok gelmeyecek. Yani bu ne kadar korkunç bir taraf. Yani sevdiğini o tarafa gittiğini düşün. Bir daha hiç de görmeyeceksin. Abi insan bundan çok korkar ya. Ama Allah varsa
Yani senin bunun öfkeyle bağlantı koyduğun şey bunun psikolojik bir gerginlik oluşturduğu mu?
tabii ben olayları bağımsız bir şekilde eğer ki Müslümanın şöyle düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Biz Allahsız bir şekilde yorumladığımız her olaydan mutsuz oluruz. Bu ekonomide olsun. Ya bu insanların yaptığı hataları ben burada şey yapmıyorum ha, temize çekmiyorum. Burada ben neyi Allahsız yorumlarsam mutsuz olacağımı düşünüyorum. Gerginliğimizin de baş faktörünün bu olduğunu düşünüyorum. Diğerleri sebepler zincirinde gelişiyor zaten. Ya ekonomi her zaman zaten Türkiye'de kötüydü. Ben bir güzelleme de yapmıyorum ama her zaman kötüydü. Ya ben geçmişteki insanlarla konuştuğumda onlardan hani duyduğum sözlerle şu an daha fazla imkana sahip olup da şikayet eden insanlardan duyduğum sözler arasında dağlar kadar fark var. Ama tabii ki de bu demek olmuyor ki yani demek o zaman fakir yaşayalım. Ama hayır öyle değil. Onlar Allah'la birlikte en azından bir nebze de olsa bakabiliyorlar. Bu güzel bir şey. Ve bu Türkiye üzerindeki gerginliği de arttırıyor. Yani tarafgirlik artıyor. Bu sefer hani Allahsız bir şekilde baktığı için Allah'a inansa da. Belli bir müddet sonra bu kişi yani kendi benliğini, enesini düşündüğünden dolayı Üstad diyor ya gaye hayal olmazsa ehsanlar enelere döner, etrafında dönerler. Aynen o minvalde adam görüşünü, ideolojisini, takımını, siyasi partisini hiçbir şekilde geride kalmasını istemiyor. Her zaman ben en iyisini bilirim, tuttuğum şey de taraftar olduğum düşünce de en iyisidir diyor. Bu noktada işte çatışmalar başlıyor. Halbuki böyle bir derdimiz niye olsun?
Temelde mesela o saymış olduğun siyasi veya herhangi bir tarafgirliği. Mesela harbiden de bunlar da şu an toplumda büyük bir karşılığı var. Yani futbol yüzünden futbol yüzünden kavga eden insanlar var mesela.
Adam tuttuğu takım 10 yıldır şampiyon olmuyor abi.
Niye güldün ki?
Burada yani Galatasaray Fenerbahçe rekabeti yani. Beşiktaş yok ortalıkta şu an. Yani adam cidden bıçaklıyor, şiddet gösteriyor. Niye? Burada yine dibe çok, yani çok yüzeysel bakmamak lazım da. Düşünmeyen bir toplum oluşuyor ve kişinin kendi doğrularını kutsaması. Adam kendi tuttuğu takımın haricini de hep bir şey görüyor, eksik noksanlık görüyor. Siyasi parti olarak da öyle yani. Adam kendi siyasi parti haricindekilerin hepsinin işte Müslümansa dinsiz, biraz okumuşsa cahil karşısını görüyor. Bu bir öfke oluşturuyor yani. Bu da en dipte ne var? Kişinin kendini kutsallaştırması. Ama işte İslami karşılığını kibir ve ego. Yani bu şiddet duygusunun biraz cesaretle ortaya çıkışındaki en temel sorun insan benliğinin tamamıyla kontrolü kaybetmesidir. Yani özde. Bunlara doğru şekilde ilaçlamalar yapmak lazım. Çünkü duygular insanı ele geçirirse insanlık mahiyetinden çok kötü yerlere götürür. Şehvette de bunu görüyoruz. Akılda da bunu görüyoruz. Öfkede de bunu görüyoruz. Bu denge sallanmadığı sürece ve bir şekilde bunu mesela nasıl azaltabiliriz bilmiyorum ama ya kendi nazarlarımızı bu tarz kötü şeyleri dinlemekten ve izlemekten alıkoyacağız.
Abi kesinlikle sosyal medyayı bırakacaksın ya. Bak gerçekten ya da çok az vakit geçireceksin.
Evet. Hayat sosyal medyadaki kadar iğrenç, kötü bir yer yok yani.
Toz pembe değil ya.
Yok, tam aynı ters şeyi söyledik.
Ben Instagram'ı diyeceğim o zaman sen büyük ihtimalle Twitter'ı diyeceksin.
<laughs> Şu var, hayat sosyal medyanın gösterdiği kadar kötü bir yer değil. Yani o kadar kötülük olmuyor bu hayatta. İşte bak bu açıkça intihar vesaire olaylarında da böyle sürekli artıyor. Yani görüyor genç kız, bir tane genç kız işte babasıyla kavga etmiş. İşte sınavdan kalmış falan filan. İntihar etmiş. Sınavdan kalan başka bir kız babasıyla kavga ettiğinde intihar etmeyi tercih ediyor. Niye? Zihninde daha önce böyle bir uygulama var. Öfkede de böyle yani. Trafikte kavgalar artıyor, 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 artıyor. Ya bunları paylaştıkça tabii onların tabii başka niyetleri var işte izlenecekler falan filan ama sen videonun en başında bunu taklit etmeye başlıyorsun. O yüzden bunları bakmamak, bunları bakmayı da geç, biraz kendi psikolojimize, kendi zihnimize, duygularımıza biraz yatırım yapmamız lazım. Bu da yine öz yatırım, fıtrata dönmek. Yani şey sözü vardır ya, hakiki özgürlük özün gürleşmesidir. Oradaki öz fıtrat, fıtratı biraz gürleştirmek lazım. O da fıtratı en hakiki anlamda gürleştirmiş olan kişinin taklidi. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine tabi olmakla problemler çözülür, minimalize eder. Üstadın şöyle bir çıkarımı da var. Yani çok öfkeli olan bir adama öfkelenme denmez diyor. Karşılığı bulmaz. Diyor ki o adamı tutun, öfkesini yönlendirin diyor.
Yönlendirin.
Kardeşim çok mu öfke problemi var? Git İsrail'e öfkelen. Türkiye'deki farklı pozisyonel şeylerde sana fayda sağlayacak öfkeleri kullan bunu yani.
Bak ben buna da katılıyorum abi.
Boş beleş şeylere öfkelenme.
Şöyle, insanın duyguları sınırsız gibi gözükse de gerçekten her birinin bir sınırı var. Mesela hayal gücünün de öyle, öfkelenmenin de öyle, sevginin de öyle. Ondan sonra birçok bu duyguların sınırları yok gibi gözüküyor ama bir haddi var yani. Şimdi bir insan çok fazla tarafgirlik gösterirse bir takıma, belli müddet sonra bu mesela Gazze olayına yeterince kendisini veremez. Çocuk ölümüne çok endişelenemez. Ondan sonra ya bu öfke olayında mesela diyelim ki herhangi bir yöne fazla kullanırsa diğer yönden eksiltmek zorunda kalır. O yüzden gerçekten yönlendirmek lazım. Evet. Yani insanın bu noktada da kendi bilinç, hani disiplin olarak kendisini yönlendirmesi lazım. Eğer ki sen sürekli Kendi o duygularını sömürürsen sosyal medyada, gerçek manada bu seni bitirir. Yani bir mutsuz olursun. Ya sen zaten mutlu olabilecek çoğu şeye sahipken bir bakıyorsun kendisini mutlu diye lanse eden insanları gördükçe ne oluyor? Sosyal medyada bu arada yani bir o yüzü var, bir karanlık yüzü var, bir de bir toz neydi?
Toz pembe.
Toz pembe.
Kürtçe söyle. Abi bilmediğin yerleri Kürtçe söyle.
<laughs>
Biz alt yazı koyarız.
Toz pembe yönü var. Şimdi bir yandan adam giriyor Twitter'a, herkes isyankar. Bir yandan Instagram'a bir giriyor, herkes mutlu olma çağı. Yani ben mutluyum. Bakın hayatım ne kadar güzel gidiyor. Halbuki onun hayatı öyle de gitmiyor. Ya ben tabii ben bu kadar mutsuzken insanlar niye bu kadar mutlu?
Bu işte bu öfke de oluşturuyor yani. Benim hayatım özellikle kadınlarda yani bu öfke şeyleri tabii yani bu muazzam bir şekilde mesela bugün bir mezhep ekolü olsa kadınların Instagram kullanması falan yasaklayabilirler yani hani sen kontrolü kaybedebilirsin orada.
Kıyas.
Yani bu dediğin çok çok net bir hakikat. Yani burada bunları algılamaktan daha çok eylem olarak kullanmak kolay değil. Yani eylemsel olarak öfkeyi kontrol etmek sürekli. Ama burada şöyle bir mana çıkıyor. Ben kendi tabii bu gözlemim. İmanı, yani onun en büyük başlığı da güzel ahlakı. Güçlü olup da böyle öfke problemi yaşayan bir insan hiç görmedim. Yani ibadetleri, salih amelleri, muhakemesi, muhasebesi. Bunları dinginleştirmiş bir insanın da öfke problemi yaşadığını görmedim. Bunlar hep yozlaşmış, yüzeysel, gabi, hayatta geçen, hayatı yaşamayan, hızlı aksiyon olan insanların alametidir. Erkek veya kadın fark etmez. Ama biraz sakin kalıp, yavaşlayıp, hayatı nüfus ettiğinde, biraz o ahlakını güzelleştirmeye yatırım yaptığında, en güzelinden aynalama yaptığında bu tarz duyguları biraz daha dinginleyebilirsin. Yani bunun başka türlü bir şeyi yok. Yani dersin ki ben büyük bir zarar görene kadar devam ediyorum. Allah muhafaza. Bugün yarın işte çocuğuna bunu kullanabilirsin. İş yerine bunu kullanabilirsin. Yani dünya için ahiret feda edilmez, edilmemeli. İnsanlar böyle yakıyorlar dünya ve ahiretlerini. Bu çok tehlikeli bir şey. Dikkat etmek lazım.
Ha, bu seni dünyada da başarısızlığa götürür ki.
Tabii.
Yani sürekli birilerinin mutlu olduğunu, kendi mutlu olma çabası içerisinde olduğunu gördüğün zaman şöyle oluyor. Ya bak sen herkes mutlu, ben de olmuyor. Seni nereye sevk ediyor? İsyankar bir tavra. Ondan sonra giriyorsun Twitter'a, alıyorsun klavyeyi önüne, ver yansın, yanıyorsun yani, anladın mı?
Ama bu değer mekanizmalarımız, bu belki farklı bir yere kayıyor biraz konu ama o kadar çürümüş ki. Yani mesela şu an bu odada 5 kişiyiz. Yani edebiyatı değil gerçekten, polyanacılık değil ama şükredilmesi gereken o kadar çok fazla şeye sahibiz. Değil mi? Yani burada en özde yani bir iman, İslam, sağlık, bilinç, akide, bunları önemsemeyip gidip bir arabaya, işte bir evim olsaydı, arabam olsaydı, şöyle param olsaydı, düşüncesel olarak bir isyan şeklidir yani.
Kesinlikle abi.
Haşa Allah şunu diyoruz yani. Bunlar benim için değerli değil. Yani insan böyle bir deftere yazsa ki şükretmem gereken nelerim var ve nelerim yok.
Pankreas mesela. Sizin pankreasınız çalışıyor.
Evet. Mesela Kerem'in işte şeker hastalığında onun tabii yani mesela şunu düşünüyorsun ya, ben mesela böyle bir şeyle giriftar olmadım.
İnsülin.
Tabii ki de
Bunu iradenle tercih etmiyorsun şu an.
evet.
O şekeri yani insülini salgılama noktasında doğru değil mi? Mesela Kerem bunu manuel olarak sürekli kendi yapıyor. Ben hiç ellemiyorum.
Evet. Ama mesela bu adamın dünyasında şeyi görebiliyorsun ya, insanların ne hayalleri var. Yani çünkü o pankreas sürekli çalışınca ben o zaman araba, ev, bunları arzulayayım.
Hı.
Bunlar işte Bunlar olsun veya bir insan işte kıyafet falan filan ama hakikatta şükretmen gereken şeyleri kaybetmeye başlamadan bunu kazanırsak diğerlerinin zaten anlamı daha kayar. Yani değer mekanizmalarını kesinlikle değeri veren zata göre uygulamak lazım.
Ben şu an şurada şu muhabbeti yapmamız bile bir şükür kaynağıdır abi. Ya ben şuna ki bunu geçen videoda Hasan abiyle de konuştuk. Abi bir şey ya iradeyle ya da zorunlu olarak gerçekleşiyorsa ve biz Allah'a olan itikadımız gereği bunların her birini iradeyle şu an konuşmalarımızın, bu gerçekleşen şu an bütün fiillerin, ışığın bize yansımasını filan hepsini Allah sayesinde, ya Allah'ın iradesiyle gerçekleştiğini söylüyorsak, yani şu an şu parmağımı oynatmam bile benim için bir şükür kaynağı olmayabilirdi şu an. Olmama ihtimali var mıydı? İmkanlar dairesinde, imkan hudus hocam, burada paralel gibi şekilde gidelim. Yani bunlara baktığında yemin ederim bunlar bir şükür kaynağı. Gerçekten hani alsan ulan ben neye şükredebilirim? Yani bugün şükredebilecek neyim var diye saysan saymakla bitiremezsiniz ayeti var ya, harbiden saymakla bitiremezsin ya.
Elhamdülillah lafzına elhamdülillah gibi yani.
Aynen. Şükür, o Bediüzzaman diyor ya, bir elhamdülillah diyorsan o elhamdülillah demene bile elhamdülillah demen lazım. Çünkü belki altında şükredebilecek bir benliğinin olması bile yine şükür kaynağıdır yani.
Evet.
Ya,
Ve şükür nimeti de ziyadeleştiriyor ya.
abi Bediüzzaman şöyle diyor, kesinlikle katılıyorum. Kanaat diyor öyle bir zenginliktir ki yani onu elde eden hayatın her alanında zengin olur ya. Zaten insan bilinç olarak kendini fakir veya zengin konumuna koyuyor.
Evet.
Bu çok önemli biliyor musun? Ya benim küçükken daha az şeyim vardı. Şu an daha çok şeyim var. Ama bakıyorum şu an daha böyle bir hani bir gerilimli ortamdayım. Anladın mı? Yani küçükken hiç elde edemeyeceğimi düşündüğüm şeyler belki elime geçti.
Evet.
Ama niye şu an mesela daha gerginim? Demek ki olay maddede değil.
Bizim kurduğumuz hayallerde birazcık. Yani benim kesinlikle beklenti.
Beklentiyle yaşıyoruz ya.
Kuzenim YKS'ye girdi. Sınavdan önce o kadar kendine güveniyordu ki. Yani böyle 50-60 binleri iyi bir sıralamadan bile görmüyordu. 3 küsür milyon insan giriyor sınava. 70 binlerde bir sıralama geldi. Perişan oldu. Halbuki çok iyi bir sıralama yaptı. Ama üzülmesinin tek sebebi beklentisini ilk 10 bine falan sokmasıydı kafasında.
Beklentiler. Ya bu
Bütün mutsuzluklar beklentilerden doğar diye bir söz var ya.
beklentilerden kaynak.
Burada yani
Ben bunu hanıma bile diyorum biliyor musun? Diyorum ki bak sıfır beklenti. Benden sıfır beklentin olsun. Her zaman mutlu olursun.
ama hayat realitesinde böyle bir şey yok. Özellikle duygunun güçlü olduğu türde.
Hayır ama şöyle düşün. Şimdi mesela evlisin. Sen de evlisin abi.
Sen erkekle falan evlendiğini mi düşünüyorsun? Onun dünyasında duyguların yüklü olduğu bir canlıya benden hiç beklentin olmasın.
<laughs> Hayır ama şu. Bak hayır hayır. Ama şöyle bir şey var. Benden beklentin olmasın.
Evet, mutlu olunabilir.
Ben zaten senin o hani sana ne verirsem bu sefer senin mutlu olman için yeter. Hani düşünsene hiç beklemiyorsun. Yani bir sürprizdir, bir ilgidir beklemiyorsun.
Evet. Tamam, bu yok ama işte.
Tamam kadının fıtratın
Realitede karşılığı yok bunun. Öfke konusundan sapmayalım.
<laughs> Ama ben bence tutabileceğini düşünüyorum.
Gelince öfkelendirme abi.
<laughs> Ev düşünsene, buradan gidiyorum geriliyorum. <laughs> Gel, Türkiye'de neden gerginlik var? <laughs> Bekliyor evde beni.
Evet, yani mevzuyu finallersek, hatime yaparsak özde insanın kavramlarını, değerlerini tekrardan muhasebe etmesi lazım. Yani bu biz İslamiyet buna böyle bir çözüm sunmuş. Bu duyguları, bazı duyguları veren zatın istemiş olduğu şekilde beslersen ve uygularsan bunu yenebilirsin, çözebilirsin. Ve karşılığı var. Gerçekten dedim ya, hayatında İslam ve imanı bilinçsel anlamda oturtmuş, sağlam oturtmuş ve öfke problemi yaşayan insan ben daha görmedim. Varsa da lokal haldedir, süreç halde devam etmez. Bunu uygulamadığımız sürece de hem ferdi hayatımızda, aile hayatımızda, iş hayatımızda, ne bileyim dernek, hizmet falan filan hep bir sorunlar yaşarız. Çünkü yaratılışımız gereği sosyal varlığız. Bu tarz sapmalar, öfke sapmaları vesaire sosyalleşmenin önüne geçer. İnsanın mahiyetine aykırı. Bunu bu şekilde çözebileceğimizi düşünüyoruz.
Abi bir de ayetle sabit hani evlatlarınız, malınız, canınızla imtihan olacaksınız, sınanacaksınız diyor ya. Bazen de ne yaparsan yap, bütün gerekli şartları yerine getirirsen getir. Nasip olmayacaksa sırf imtihan olması adına bazen bazı şeyler olmaz yani.
Tabii.
<laughs> Bu şöyle bir şey var. Bu videoda kesinlikle senin dediğin şey çok doğru. Müslümanın mutlu olması demek Müslümanın başına felaket, musibet gelmeyeceği anlamına gelmez. Müslüman başına felaket, musibet geldiği zaman bile mutlu olabilecek düşüncesi var.
Ama işte bunlar hep yanlış öğretilmiş algılar.
İnancı var.
Yani Müslüman depresyona girmez. İşte Müslüman böyle tabii yani bir şehirde yangın çıkar.
Psikolojik sıkıntı yaşamaz gibisinden şeyler.
Ne bileyim Müslüman evi yanmaz, camiler yanmaz. Böyle garip, mistik, düşüncesel inançlar oluşturulmuş. Üzerine adam bununla bir karşılaşıyor hayatta hemen vehim, vesveseye giriyor yani. Hani ben niye bunu yaşıyorum? Acaba Müslüman'da bir sıkıntı var?
Abi Müslüman belki daha üzülür ki. Şu anki yangına belki daha Müslümanlar daha çok üzülüyordur. Yani bir hayvanın yandığını görsen sen daha çok duygusal tepki vermez misin? Ben şunu diyorum. Yani şimdi o duygusal tepkinin içerisinde seni çıkartabilecek nimetlerin var. Ya mesela bu Allah inancı, ahiret inancı, onun acı duygusunun Allah tarafından yaratıldığını, nereden hani bu acı duygusunun nasıl oluşabileceğini falan bunları kendince düşünüyorsun. Bu itikat seni mutlu ediyor işte. Hani yoksa o Müslümanın başına bir şey gelmeyecek düşüncesi, Müslüman psikolojik sıkıntı yaşamaz.
Bizi mutlu eden şey hani o Nazi kampı örneği gibi gelen musibet en kötü diyeceğim ama yani bu kötü bir şey değil tabii.
Hı hı.
Yani en azından diyeyim bizim günahlarımıza kefaret olabileceği için yine de oradan mutluluk çıkartabiliyoruz.
Tabii, tabii.
Yani musibet gelmesi bile bir nimet.
Aynen.
Çünkü burada gelmezse başıma ahirette gelecek.
Çünkü ben hani üstadın deyimiyle tek gözle dünyaya bakmıyorum abi. Benim iki gözüm var. Bir ahiret, bir dünya. Ahireti devre dışı bıraktığımda gerçekten dünya çekilebilecek bir yer değil. Zengin de olsam, bütün imkanlar önüme de serilse, yok arkadaşım, mutlu olabileceğim bir yer değil. Bizim gerginliğimizin oluşma nedeni de böyle bir itikada sahip olup ama tek gözle şu dünyaya bakmamızda yatıyor. Ben Türkiye'nin sorununun burada yattığını düşünüyorum. Bir de şöyle arada kalmışlık var ya, araf dediğimiz. O hani Allah inancına sahip olup da Allahsız bir şekilde bakma şeyi de bence insanı daha çok mutsuz ediyor.
Evet, katılıyorum.
Deyip hocam buradan Türkiye'deki gergin insanlara bir şey demek ister misin? Mesela Yunus Emre, Beşiktaş şampiyonluğu falan.
Yok, final olarak diyorum ki bu hayatı çok ciddiye almayın. Yani ciddiye alınacak yönü sadece Allah'a bakan yönü.
Kesinlikle.
Diğer her şey ayetle şahitlidir ki helak olacaktır.
Hanım arıyor, ne diyeyim?
Yitirilebilecek ve helak edilecek bir şeyde çok duygusal bir bağlanmamak lazım. Helal olan her şey bize ahirette de sonsuz alemde verilecek ki bu duygusal olarak en sağlıklı bağlanma şeklidir yani. Sen anneni, eşini, malını helal seversen, bunun işte hep karşılıkları var. Ebedi verilecek bir kayıp yok. O zaman buna karşı duygusal bir tepkimeye de girmezsin, öfkeye duymazsın.
Hocam hanım aradı, sen araya gir.
Evet, burada bitiriyoruz. Eşref'in acilen telefon açması lazım. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.